Fındık alımlarımıza 1 Eylül tarihinden itibaren başlıyoruz. Bilindiği üzere fındık piyasalarında istikrarın sağlanması, üreticilerin pazarlama sorunlarının ortadan kaldırılarak depolama ve finansman ihtiyaçlarının giderilmesi amacıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabuklu fındık alım fiyatları açıklanmıştır. %50 sağlam iç fındık esasına göre Toprak Mahsulleri Ofisi'nin uygulayacağı alım fiyatları kilogram başına Giresun kalite kabuklu fındık için 27 lira, Levant kalite kabuklu fındık için 26,5 lira, Sivri kalite fındık içinse 25,5 lira şeklindedir. Bu kapsamda Toprak Mahsulleri Ofisi kabuklu fındık alımları 1 Eylül 2021'den itibaren ilk etapta 18 noktada başlayacak olup hasat durumuna göre bu sayı 60'a kadar çıkarılabilecektir. Alımlarımız randevuyla yapılacak olup üreticilerimiz randevularını 23 Ağustos 2021 tarihinden itibaren alabileceklerdir. Batı Karadeniz bölgesinde sel afetinden etkilenen illerimizden Bartın ve Kastamonu İnebolu'da fındık alım ekiplerimiz görevlendirilmiştir. Fındık alımları konusunda her türlü teknik altyapı, personel ve finansman hazırlıkları tamamlanmıştır. Toprak Mahsulleri Ofisi, kabuklu fındık alımlarını fiziksel analizle yapacak olup, alım esnasında üreticilerimizin sıkıntı yaşamamaları için ürünlerini şu kriterlere uygun şekilde hazırlayarak alım açılış tarihine göre düzenlenen alım noktalarına getirmeleri önem arz etmektedir. Kabuklu fındık alım esasları, sağlam iç fındık oranı %40 ve üzeri, rutubet oranı %6'ya kadar, buruşuk iç fındık oranı %10 ve altı, çürük ve bozuk iç fındık oranı %3 ve altı, çatlak, kırık ve kabuklu fındık içerisinde bulunan iç fındık oranı %5 ve altı, yabancı madde oranı yani taş, toprak ve benzeri 0,5 ve 6 olan tüm fındıklar satın alınacaktır. Eski yıl mahsulü ve eski ile yeni yıl mahsullerinin karışımı olan ürünler kesinlikle satın alınmayacaktır. Bunların yanında üreticilerimizin ürünlerini kurutarak sağlıklı olarak korunabilecekleri jüt çuvallar içerisinde alım noktalarına getirmeleri, il, ilçe tarım ve orman müdürlükleri ile irtibata geçerek ÇKS bilgilerini güncellemeleri ve ürünlerini randevu aldıkları tarihte Toprak Mahsulleri Ofisi alım noktalarına getirmeleri önem arz etmektedir. Ürün bedeli ödemeleri 21 gün içerisinde yapılacaktır. Üreticiler randevularını internet üzerinden randevu.tmo.gov.tr veya Toprak Mahsulleri Ofisi işyerlerine müracaat ederek alabilecektir. Alımlarımız sırasında üretici memnuniyetini sağlamak ve aksaklıkları gidermek ön planda olup, bu kapsamda üreticilerimiz Genel Müdürlüğümüzde kurulan Alo Ürün Hattı'ndan 8 hat olmak üzere 0312 416 34 10 telefon numarasından fındık alımları konusunda bilgi alabileceklerdir.
Ayrıca üreticilerimiz alım noktalarımızın bağlı bulunduğu şube müdürlüklerimizin belirtilen telefon numaralarına ulaşarak bilgi alabilirler. 2021-2022 dönemi kabuklu fındık alımlarının ülkemize ve üreticilerimize hayırlı olmasını ve bereketli kazançlar getirmesini dileriz.